Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Harika bir video ile sizlerle beraberiz yine. Evet, bugün robotik kodlama setimiz geldi. Evet, harika malzemeler var, sensörler var arkadaşlar. Çok çok güzel sensörlerimiz var, hareket sensörlerimiz var, lambalarımız var. Bakınız çok güzel. Evet, şimdi buradaki amacımız Teknofest'teki finallere katılacağız. İstanbul'a gideceğiz. Harika bir projemiz var. Evet, yanımda Ömer öğrencimiz var. Ömerciğim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Ne yaptık bakalım? İlk dersimiz lamba yakmak, değil mi? Arduino kartımızı da bilgisayarımıza taktık. Evet, bu Arduino'dan da enerjimizi aldı bilgisayardan. Evet, sistemi kurduk galiba. İlk önce lamba yakalım bakalım. Bir anlatır mısın? Nasıl yakıyorsun?
Şuradaki tuşa bastığında lamba açılıyor.
Evet.
Buradaki yine kapı açtığında yine bu sefer buradaki lamba kapanıyor.
Peki, burada artı eksiler nerede?
Artı eksi şu sarı olan, eksi olan şu mavi, mavisi olan.
Çok teşekkür ederim. Yak bakalım.
Hı.
Evet, ledlerimiz. Burada direncimiz var. Buradan kartımız geldi. Çok güzel. Evet, kesinlikle. Evet, geleceğin mesleği robotik mühendisliğine adımızı atacağız kıymetli dostlar.